Hepinize merhabalar dostlarım, benim hocam. Bugün sizlerle beraber Ailem Olur Musun adlı oyunumuzun 4. bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar hani diyordum ya geçen bölümde neden konuşmalar olmadı arkadaşlar. Bir arkadaşı yorumlara yazdı, Allah razı olsun. Dedi ki abi birinci gün 1 ila 3. günden konuşmalar oluyor sadece dedi. Ben de gittim oyunu silip tekrar yükledim arkadaşlar. Sırf şu konuşmaları şey yapabilmek için. O yüzden arkadaşlar şu yeni oyun diyeceğim. Aa bunlar Abi biraz değişikler. Merhaba kargocu çocuk. Dağıtmayı öğrenmek istiyor gibisin. Konuşmaya devam etmek için Z'ye tek bas. Bir insan ve nesine konuştuğunda zaman konuş bitirebilirsin. Bunun için X'e basma da X'e basmayı dene. Tamamdır, böyle yapacağız. Bunları biliyoruz ya. Arkadaşlar ben şu şeyi yapıp geliyorum ya. Ben bunlarla uğraşamam abi. Şuna bir yapayım arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar şu öğreticiyi bitirip hemen geliyorum ben. Hemen bir geliyorum. Evet arkadaşlar şu an geldim. Şeyi bitirdim ve pasta yalandı. Belli zaten, oradan ilk de alıştık. Evet. Aynı bir şey mi? Aynı şey var mı? Evet arkadaşlar bu da geçenki bölümde şey çizmişti. Aa, çocuğun elinden kaçıyor ve annesi tutuyor. Ozan'ın elindeki balonun kaçması ve benim zıplayarak onu tutmam. 17 Şubat 2005 Ozan tarafından çizildi. Ne güzelmiş lan bak, bu teda güzelmiş. Ben geçen bunu şey yapmamıştım. Kedi var mı? Kediyle konuşamıyoruz. Kendimize bakalım bir aynada. Z'ye basarak kendine bakabilirsin. Hala aynıyız. Neyse. Arkadaşlar geçenki videoda İngilizce için teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim. Kendinize çok kendine çok güzel hazırlama, kargo şubesine git. Tamam gideceğim de izin versen bir yere. Ve evet açtığımız gibi telefona bakmak. Şu taraftan bahsediyor arkadaşlar. Git ve kargo merkezi çağır. Biliyorum abicim ben bunları. Ve şeyimiz değişmiş. Şu şeyler normalde kırmızıydı ama değişmiş. Merhaba, yeni çalışanımız ilk gün işin yapılıyor. Bunları geç. Artık ismin Kalgocu 8. Artık ismin Kolcu 840.
Oğlum 82 44. Oğlum bundan kendini insanlara bu şekilde tanıtacaksın. Hata yaparsan uyarılırsın. Oo, bir de uyarma şeyi de gelmiş. İbişe bak. İlk gün 5 numara kargo vereceksin. Unutursan telefondan bakabilirsin. Ve teyzeyi açabilirsin. Yanındaki zıplayan kargolardan alabilirsin. Başka bir şey yok. Teslim edeceklerine bak bakalım. 5 numara. 5 numara nerede? Hemen yakınımdaymış ya. Hemen şöyle bir teslim edelim. O ev sahibiyle konuşma geldi. Selamünaleyküm amcaoğlu.
Avlandılar. Ava giderken avlandılar.
Selam dostum. Yeni kargocusun herhalde. Teşekkürler kargımı getirdiğin için.
İşte bu reddi veleddi. <laughs> Doktor ben sarıya gidiyorum. Gelmiş ben yükseliyorum, benim arkamdan vurmaya çalışıyor falan. Sen misin?
Ben de memnun oldum. Normalde buraya kargolar bir haftada bir gelirdi.
Hadi yukarı çık.
Senin sayende artık gün dağıtımı olacak demek.
Ava giderken ben de ortadan sarıya gidiyorum.
Evet, senin kargom yorundum galiba. Evet öyle olacaktı. Kasabamıza tek bakkalımız var ve önünde satılan bir sürü çeşidi var.
Kırmızı ne alaka bir dur ya. Lan sarıya gidiyorum, kırmızı gelmiş bana vurmaya çalışıyor arkadan ya.
Mecburen sipariş veriyoruz. Yanlış anlamazsa da bir şey sormak istiyorum Ali.
Abi tamam hadi sarıya git hadi.
Tabii kardeşim, sor, dinliyorum. Buraya dün elimde bir valiz eşyayla taşındım.
Hadi sarıya git, ben şu tarafa gittim bak.
Bizim bir kültüre yeni taşınan birisiyle taşımak, ona bir kap yemek götürmek.
Alakasız yere gittim. Sarıya. Taktiksel olarak senin sarıya gitmen lazım şu an kırmızı.
Ya da en azından selam verip bir şey geldiğini sormak yok mu?
Armut kırmızı seni.
Gidiyor, görmediler.
Senin geldiğimde beri gördüğüm ilk kişisin. Ne bileyim, sokaklarda yürüyüş yapan da mı yok?
Fıstık.
Şimdi mahcup ettim, kusura bakma, dün kanalıma video yetiştiriyordum.
Ava giderken avlandılar. Ava giderken avlandılar.
Oo, bu da YouTuber'mış bizim gibi. Yani YouTube'da YouTube kanalı var.
Ah işte bu reddi veleddi.
Umarım bugün uğrarım diyordum ama sen geldin, tanıştık, iyi oldu.
<laughs> Doktor ben sarıya gidiyorum.
Diğer insan hakkında şey söylemeyeceğim.
Gelmiş ben yükseliyorum, benim arkamdan vurmaya çalışıyor falan. Sen
Çünkü insanlar evlerine pek çıkılmaz.
bana vurmaya çalışıyor. Ben de
Niye? Dolayısıyla çoğun adını bile bilmiyorum.
insan.
Seni suçlamak istemedim. Yanlış anlama.
Ben de ortadan
Yanlış anlama. Garibime gitti sadece. Neyse, çok meşgul.
sarı orayı.
Herkes çok meşgul galiba.
Ya kırmızı ne alaka bir dur ya. Lan sarıya gidiyorum, kırmızı da gelmiş bana vurmaya çalışıyor arkadan ya.
Oo, arkada sesler de geliyor yalnız. Bak güzel olmuş bu. Bunun senin öğrenden gerekecek. Şimdi ne desem boş.
Hadi sarıya git, ben şu tarafa gittim bak.
Tamam o zaman senin evin, ben evime gideyim, görüşürüz.
Taktiksel olarak senin sarıya gitmen lazım şu an kırmızı. Armut kırmızı seni.
Oo, bir şey değil mi? Aa bu arkadaşlar, bu bir de kar şeyci bir de bu. Şeyimize bakalım. Ev git ve uyu, tamamdır. Daha gerçi saat erken ya.
Ha benim geçmem bekliyorum ama sağ ol. Aa şuradaki telefon hala duruyor bir de. Bakalım. Ekran çizgi yeşil çizgi duran telefon. Başına ne gelmiş acaba? Bu iş tuhaf işte. Neyse hadi gidelim yatalım. Lan niye çıkıyoruz? Ha tamam. Arkadaşlar ben bunu biliyorsunuz. Ben bunu daha önce oynadım sadece mesajları neden tekrar gidilse de yani yeni bir güncelleme getirmiş de oğlum. Bir şey diyeceğim, gün gün mü geliyoruz abi? Bu ne? Önceki gün kardı, şimdi gün. Galiba biraz burada değişik olaylar oluyor demiştim ya. Galiba o. Lan? Aa doğru lan. Kendini Deniz Ali diye adlı şahsa Ozan diye tanıtarak kuralı ihlal buldu. Bu şu anda ihtarın var. 3 yıl sonra işine son verecek ve hayatına da. Hayatına da. Bizi mi öldürecekler lan? Ne demek istiyorsun sen? Sözleşme 28 Ocak'ta intihar alan kargocular sözleşme yoluyla yaşamlarına son verilmesini de kabul eder. Bana bir açıklama yapın. Lütfen yandaki kargomatikten kargonuzu alınız. Neyse korkutmak için abartıyorlardır eminim. Bir şey diyeyim mi? Bu oyun sonunda bir şey olacaktır eminim. Kesin oyun sonunda bir şey olacak. Bakalım bu sefer neyle şey. 9, 4, 9, 4 ve 7 numara. Tamamdır. 7 numara burada sanırım. Burada bir şey yok. Gelelim, gidelim. Neredeyiz lan biz? Çitsiz yerde miyim? Yo, çit. Şuradaki çitler var neyse. Aa şuradan geçebiliyorum. Güzel. Arkadaşlar oyunu da çok fazla oynamadım ya. Neyse. Sadece bir de gelince konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şey gelirse ya. Hayre şükür beklemeyi de öğrenmişler. Oo. Bak birisi konuşmaya gelmiş. Selamünaleyküm. Merhaba amca, ben burada kasabaya yeni taşınan kargocuyum. Merhaba oğlum, ben seni yeni kargocunuz demek. Kolcuca. Aa bir dakika, kolcu 46 14'e kadar iyi. İyi sen seninle iyi anlaşacağız. Oo demek ki birden daha fazla şeyler de var. Kargo böyle kolcular da var. Nasıl yani? Başka kolcular da mı var? Ben tekim sanıyordum. Evet teksin zaten. 40 Evet teksin zaten. 40 46 14 geçen hafta herkesin önüne infaz edildi. Yazık yazık, oysa ki onu çok sevmiştim. Aramızdaki bazı kargocuya geciktirdiği için şikayet etmiş herhalde. Nasıl yani? Bir şikayet edince infaz mı ediliyorum? Bu nasıl iş böyle? Polis aramam gerekiyor. Ne polis evladım? Ülkede işsiz gençler o kadar arttı ki uygulama devlet desteği. Senin dünyadan haberin yok. Abo. Bu son olaylardan bir de Cengiz amcaymış bunun adı. Cengiz abimiz. Neyse evladım, benim adım Cengiz bu arada. Memnun oldum. Kendini sevindirirsen bir sorun olacağını zannetmiyorum. Hadi, hadi selametle. Oğlum demek ki geç kalına da şey yapıyor. Demek ki şey fark etmiş. Geç kedisi fark etmiş. Böyle olmayacak, ben bunlara infaz emri vereyim korksunlar diye bence ya. Abartıyorlar. Bir de infaz arkadaşlar idammış. İdam işte. İnfaz. Aha telefon çalıyor. Buyurun. Telefondaki ses. Alo. Yardım. Ne diyorsun? Anlamıyorum. Oğlum yardım et. Anne sen yaşıyor musun? Neredesin? Aa, telefonu kapattı lan. Telefonu kapattı. Bir şey değil mi? Burada acayip bir şeyler olur. Bu ne lan? Aa, annesiyle çerçevesi var burada. Güzel de oradaki neden böyle bir şey dedi acaba, onu merak ediyorum ben asıl. Burada sonbahar şeyimiz var. Merhaba arkadaşlar, hoş geldin. Geçenki söylediklerini söylemiyor bir de. Onu fark ettim. Geçenki söylediklerini söylemiyor. Bakalım 6, 14, 19, 21, 26 numaraymış. Tamam. 21 numara hemen şuramızda. Ona hemen gidebilirim. Oh, dur hemen hemen hemen. Afiyet olsun. Oğlum bu ne lan? Ha, geçenki bölümlerde bu vardı. Doğru. Geçenki bölümlerde bu vardı. Evde artık şey olayı yok. Olayı yok. Bu şaşırtıcı işte. Güzel. Bunu da şey yaptık. Güzel.
Sıradaki yerimiz 26 ile 6 numara kalmış. O zaman gidelim. A kutumuz da var, açalım. Kutu şey yine eklenmiş herhalde de oğlum. Oğlum niye bu çöpler içinde lan bu evler? Arkadaşı şuraya bir şey eklenmiş mi onu da merak ettim ya. Madem böyle bir şeyler var. Git telefonuna bak. O son güne yine böyle bir şey. Amca abimiz geldi. Selam kardeşim, ben Hamza. Sen de yeni kazanan yeni kargocusun galiba. Nasılsın? İyi misin?
Benim kartım neredeydi?
Merhaba Hamza. Bugün biraz kafam karışık da. Anlat kardeşim, dert paylaştıkça azalır. Benim buraya gelme sebebim aslında annemin kaybolması üzerine para kazanma gerekmesi. Annem elini sıcak soğuk suya sokmayan biriydi. O kayboldukça kiramı ödeyemedim ve çalışmak için bu firmaya girdim. Bir gün eve gelmedim ve annemi aramak için çıkmış. Ertesi gün eve gittiğimde annemi bulamadım. Ne kadar arasam da polise gitsem de bulamadım. O kaybolduktan sonraki kiramı ödeyemedim ve çalışmak için bu firmaya girdim. Bu çoğu hayatta ikinci bir seçenek verilmiyor maalesef. Küçük bir kısmı kendi seçimlerinde bedelini öderken diğer devam kısmı ise olmayan sebeplerden dolayı fesat içinde yaşıyor. Sen sırf dedenlerin miras kalmadığı için bu hallerdesin. Benim derdim o aslında değil. Annem kaybolduğunu söylemişti ama sabah telefonum çaldı ve annemin açtığında annemin ağlamaklı sesini duyuyordum. O şey ağlamaklı sesiymiş. Kendisine yardım için yetmez yardım. Elimden bir şey gelmediği için kahroluyorum. Sen ciddi misin? Bir de ararsan sesini kaydet. Elinde kanıt olursa polis yardımcı olabilir. Tamam abla, çok teşekkür ederim. Dede ortak ol. Ben 8244 bu arada. Çok memnun oldum. Peki o zaman 8244 normal numaranı yüksek tut. Ha, arkadaşlar. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Paramız ne kadar var işte onu da merak ediyorum. Arkadaşlar şöyle de bir şey var. Bence burada bir gizlilik var. Ödüm koptu lan bir yana gelince. Arkadaşlar bence şöyle bir şey var. Bu kasabada öyle bir yaratık var ki. Bence bu diğerler herkese himayesini altına almış. Annesi o öncesinde ne oluyor? Annesi kayboluyor ve firmaya giriyor ve bu işte çalışmak zorunda kalıyor. Bunlar normal mi sizce? He, bence bunlar hiç normal değil. Baksana mevsim değişimse bence burada bir gizem var arkadaşlar. Burada bir gizem var eminim. Net burada bir gizem vardır.
O bayağı bu sefer yüksekmiş. De dur telefona bakalım. 2, 7, 14 ve 25 numaralar. 2 şu hemen şu üstümde zaten. 2'ye bir gidelim bakalım. Al işte sıçtık. Abi ya yapma be. Tüh. Paramızı alamayacağız galiba. Paramızı alamayacağız gibi. Neyse ya bir şey olmaz. Biz kargolarımızı vermeye devam edelim. Şuradan hemen ara çiftten gireyim. Evet 7 numaramız burada. Yine kargo gelmiş buraya. Ulan kargolar nereye gidiyor ya? 14 yine kargo sipariş vermiş ama almamış. Neden? Kargo sipariş ettik ve yeni bir şeye gidiyoruz. Ve son 25 numara kaldı arkadaşlar. Onu da sipariş verelim. Onu da siparişini verelim. Oo. Anam sen bana mı saldıracaksın? Anam sen bana mı saldıracaksın? Şu arada bir şey sıkıştırayım sana hadi. Evet sıkıştırdık. Cici köpek, uslu köpek. Ne yaptın abla abi? Galiba burada bir şey yapmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu geçen bölümdeki ev vardı ya, hani geçen bölümde giremediğimiz, belki bir şey yapar dediğimiz ev. Neredeydi? Şu tarafta mıydı ya? Bakayım. Hemen dibimizdeymiş. Tamamdır. O bidik. Evet. Girebiliyor muyuz? Giremiyoruz maalesef. Giremiyoruz ya. Abi yapma ya. Lan bari buraya bir şeyler ekleseydiniz ya. Of. Arkadaşlar evet. Ya bir şey yok arkadaşlar. Öylesine arada durduruyorum ya da. Neyse sıkıntı yok. O nereye gittik ya biz yalnız? Abo. Hadi sen de bunu ye, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hala şu telefon duruyor mu orada ya? Buradaki karakter de gitmiş. Önceki bölümlerde vardı. İzleyenler hatırlar. 5. gün uyuyalım. Hala burada annemizin, anacığımızın resmi var. Buralarda böyle bir şey var mı? Oyuncaklar. Problemimizi yer misin tatlı arıcık? Hala aynı bölüm ya bir de. Neyse ya. Peki kendimize bakalım tekrardan. Hala suratımız asık bir kargocuyuz. Aga be. Yine kar yağmış. Şaşırtık mı? Hayır. Bakalım öncesinden bir şey diyecek mi? Kargo listene bak bakalım. Bir dakika, sadece 5, 9 ve 17. 5, 9 ve 17. 5 hemen şuramızda zaten. Hemen 9 numaraya gidelim. Şu aşağımızdaydı diye hatırlıyorum. Evet, doğru tahmin ediyormuşum. Burası. İlkten hasa yemek istemiyorum, o yüzden böyle bir şey yaptım. 7 hemen 7 17 numaralı ev hemen önümüzde. Hemen bir gidip ulaşalım. Bir yollarda falan olmayacak mı ya? Olsa keşke. Kargolar bitti. Aa, oyuncak. Aa, burada park yeri var. Burada park yeri var arkadaşlar. Ne güzel lan. Burada park yeri var. <laughs> Güzel. Ama bir de burada oyuncak çocuklar yok. Ve bir de giremiyoruz. Belki bir anılarımız falan ortaya çıkar diye belki girsek. Aman sıkıntı, aman yapma. Ve bir de normalde saat falan vardı ama saati kaldırmışlar. Yeniden silip yüklediğim için mi oldu acaba ya? En azından silip yüklediğim iyi oldu. En azından bir şeyler öğretebiliyoruz. Öğrenebiliyoruz da öğreniyoruz. Köpek yüzünden gelen ne dediğimi anlamadım. Anlamadınız, kusura bakmayın. Neyse. Evimize gidelim. Aa, evimizde şeyler çıkmış. İki enerji içeceği. Oo, ne diyorsun? Bir tane küçük ilaç.
Bakalım nerelere siparişi götüreceğiz. 25, 8, 13, 15, 15, 13 ve 20, 18 numaralı evlere şeyleri götürecek. 25, 23 hemen şurası zaten, götürelim. Bir de şu bakkalda şey yapmadık ya. Bir de şu bakkala konuşamadık. Şu bakkallarda konuşsaydık iyiydi. Hemen acaba hemen konuş uyumayıp da gitsem mi acaba oraya ya? Gideyim ya. Uyumayıp da gideceğim hem de, dur. 15. Şuradaki ne evi? 14 mü? Yok. 10 değil. 13. Düdükçe çalıyorlar bir de. Şuradan böyle gidelim. Böyle kısa yollar buldum işte. Böyle böyle gidip şöyle geliyorum. Çit var burada yalnız. Lütfen telefonuna bak dedik. Eve git, git ve uyu demiş de bu yok ya, ben uyumayacağım. Ben şu eczacılara bir bakacağım. 400 paramız varmış. Bakalım burada başka bir şeyler yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Tamamdır. O zaman şeye gidelim ya. Şu bakkalcı şeyin oraya bakalım. Bakkalcı ne demiş? İki sokak arasındaymış. Ha tamam, şuradaymış. Hemen şu köşe. Oh yalnız. Clash Royale kartlarıyla oynayan iki fare. Acaba önceki şeylerle bu aynı mı acaba ya? Kurulmuş. Civan önüne kurulmuş. Kapanlar işe yaramamış gibi duruyor. Fare bak çok mutlu. Ne yaptın ha? Selam kargo. Selam kargo çocuk. Bakkalım birkaç gündür kapalıydı. Sonunda açabildiğim için çok mutluyum. Merhaba abi, yanlış anlama ama insanlar tek alışveriş yapabildiği dükkan sensin. Neden kapattın dükkanını? Bazı ya kişilerle bulaştım diyelim. Birkaç gün ortalıktan sakinleşene kadar dükkanı açmadım. Dikkatli ol abi, bu kasaba pek tekin değil.
Domatesler kullanmış olacak kule yaparken birkaç tane yere düşmüş. Ne yapacaksın? Öylesine bırak dedim ama bence domates al diyelim. Domates. Olsam birkaç da yaparken birkaç yere düşmüş. Domates aldık. Aa, bir şey olmadı. Ben kule yıkılır falan diye düşünüyordum da. Yıkılmadı. İyi, en azından yıkılmaması güzel. Yoksa şeyci biraz çok fazla küserdi. Sakız makinesi kötü bir his oluşturdu. Belli zaten, baksana makineye. Lan. Benson lan bu Regl sürekli dedi de ki Benson bu. <laughs> Ah be. Ne güzel günlerdi. Neyse. Başka gün konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Sadece konuşmaları böyle göstermek isterim arkadaşlar kargocu verenlerden. İstiyorsanız arkadaşlar dur şuradan geçeyim de arkadaşlar. Videoyu bitireceğim ben. Ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Ondan sonra size vedalaşacağım. Dur dur, hayır çarpma. Video bitişini yapmam lazım. Ha, evimize geldik. Çıkma lan bir. Heh. Tamamdır. Şöyle size de bakalım. Dur böyle. Şöyle size bakalım. Heh. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki eğer kanalım ve bu kanalıma abone ol. Ya lan konuşacağımı unuttum. Her videolarımı seviyorsanız kanalıma abone ve video like atmayı unutmayın ve bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız sizden çok bir şey istiyorum. Bir 15 like atmanızı istiyorum zaten, çok çok fazla like gelmiyor. Bir 10 bir 15 like gelmesini istiyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay dostlarım.